Bak ta karyolası filan, şu hale bak sen dedim, şu hale bak. Şu emeklerine bak, ağlayan. Burada yatardın o, ben de burada vardım böyle bir oraya aldım ölünce. Burada ölüsü yattı bir gece. Doldu bu ev üst katla, her yer doldu. Şimdi bak bayrak bile takardı. Çok zorluydu. Burada yatardık, ikimiz de yatardık. Ama her şey yalan oluyor. Hiçbir şeyim olmasa da garip olsa. Ama gene düşünüyor ne bileyim. Aşk demek tatlı bir rüya. Yalnız bunu çekenler bilir. Tanımamazlıktan geliyorsun güya. Alemle dolu gözyaşımı dindir. Nasibim acaba sana mı kavuşmalı? Sana yaz olup tatlı tatlı konuşmalı. Ölsem de kan ile nur saçan gözlerinle bir perisin sen. Mesut olalım, gel seninle çıkalım arşa. Erişemesinler olmayalım kimseye tasa. Tek başıma o çok koyuyor ama adama. İşte hanımı da çok severdim. Tam böyle safa sürecek zaman Mehmet Yılmaz 1333 90'ı geçiyor. Allah'a şükür hiç de şikayetim yok. Kendim de ocağı yakıyor. Tek başıma o çok koyuyor ama adamı. İşte hanımı da çok severdim. Tam böyle safa sürecek zaman kaldırdılar işte götürdüler. Ya Fatma dedim, bileziklerini verme, altın boyna bahaya çıkıyor. Ben, sen gene alıversın. Ya ben alırım başka dedim. Sen boynundaki bilezik düğün yok, dernek yok. Birine bince etekiler de sıvaşıyor. Buradan buraya kadar bilezik kolu. Şimdi kaç milyar biliyor musun? Tam alıvericiydim. O da olmadı işte. Böyle. Fatma teyzeyle ben okul arkadaşıyım. O böyle ufaktan gelirdi. Tokat bile attı bana. Çarpım tablası Niyazi şey derdin, onbaşı filan yapardın şeyleri. Ayşe Hanım'ın evinde okuduk biz. Beşi de elemende bitirdik. Anladın mı? Oradan da zaten okula 33'tün numaralarını, okulun hepsinin 30 kişinin numarasını sayarım. 33 talebe vardı. Hep koca koca gelinlik kızlar bu köyden, o Türtü köyünden, Muradiye'ler, hep bunlar büyük gelin gibi kızlar. Asker yolumda bekledi.
Ben işte bir karı tebelleş oldu bana, Laz kızı. Ben şeye gittim dedim. İlle atacın ki ya kızım seni ben alayım ama benim hanımım var dedim. Anladın mı? Ne yapacağım? Ben olmaz bu dedim. Vallahi atacığım ben seni çok sevdim. Ya senin kocan vardı, onu Laz'a beni öldürür dedim, arkamdan gelirler. Gelmediler mi? Geldiler. Ama beni kurt. Ben dedim yarın köye varacağım. Köy adamıyım ben dedim. Şalvar giyerim, sen böyle beni efendi gibi görüyorsun ama dedim. Her ne dedim ise kurtulamadım. İşte o şöyle bir şey yazdı mıdır? Böyle singere gelirlerdim. Ben de yukarıda aşçıyım. Anladın mı? Onlara serbest. İşte orada kızlar, ben de yakışıklıyım böyle delikanlılığıma baksana. İşte böyle. Oradan geri geldik köye, bostanlarına çırpırıya. Kaynamın üvey kardeşi o da. Ya sana kız alacağım. Ya gene alırız dedim. Hele dur bakalım. Anladın mı? O geliyor işte sığıra gidecek diyordum. Git bakalım dedim. <laughs> Ne ara sığırdan? Arkalardan Laza düştü geldi. Ben de gayrı bak dedim Ayten sen bana ne söz verdin? Benim bak burada nişanlım da var dedim, anladın mı? Öyle deyince ben gideceğim gayrı. Kocam da var dedi. Çocuklarım tamam seni götürürüm ben İstanbul'a dedim. Anladım, Bolu'ya vardık. Helvacı Hasan'ın orada helva yedik. Anladın mı? Orada Lazlar dertten gelmesin mi? Yakaladılar beni. Hadi bakalım karakola. Anladın mı? Attılar beni nezarete. Atman dedi. Ben gideyim dedi. Kocam var dedi. Ben onu sevdim. Anladın mı? Şey ettim dedi. Köyde de duramadım dedi. Nişanlısı da varmış dedi. Onun hiç suçu yok. Suç benim dedi. Ne yaparsanız bak. Senin kocan var mı? Var. Nereye gideceksin? Kocama gideceksin. Anladın mı? Böylelikle atlattık. Götürmedim orayı İstanbul'a. Çıkardı beni oradan. Çıkarın dedi. Hiç suçu yok. O böyle ben ona aşık oldum dedi. Kızla hankı varacı 10-15 tane kız var. Hocaları var. Ben de yakışıklıyım böyle resimle. Görüyorlar beni. Anladın mı? Onları pick-up çalıvayan şey akşama da zenginler geliyor oraya. Kumar oynuyorlar filan kulübe. İyi de aşçıyımdı. İşte böyle.
İstanbul'dan gayrı geldim, bir daha gitmedim. İş kolayını çok bilirim ben. Nuri amca da çok severdi beni. Sigara filan götürürdü bana. İdris'in abisi ya. Hemen yüklendim ona. Karıyı selivatladık dedim. Ben bu kızı almazsam ben yaşamam. Benim hem okul arkadaşım dedim. E karı gitti dedim ya, kocasına gitti götürdüm. Hapisten de çıktı. O kurtardı ama onun hiç haberi yok dedi. Denize atacaktım beni götürmese kendimi dedi. Ona bir şey yazdım ben. Şöyle bir mektup. Önden pas vermedi bana. Aşk demek tatlı bir rüya. Yalnız bunu çekenler bilir. Tanımamazlıktan geliyorsun güya. Alemle dolu gözyaşımı dindir. Nasibim acaba sana mı kavuşmalı? Sana yaz olup tatlı tatlı konuşmalı. Ölsem de kan bilen nur saçan gözlerinle bir perisin sen. Mesut olalım, gel seninle çıkalım arşa. Erişemesinler olmayalım kimseye tasa. İşte bu mektubu veriverdim kızın anne. O şaşırdı ya. Ölürün ayrılmam dedi. Vallahi atarım denize kendimi dedi. Gayrı götürdük lan, bu nasıl olsa durmaz dedim. Hey, köyü bir koy. Anamla ekmek yapacağım dedim. Davar güdeceğim. Ben bak şimdi böyle bol paça filan, kravat filan o zaman da benim filmde gibi delikanlı. Gayrı ekmeği bölüp bölüp bakıyor. Ya burası şehir ekmeği gibi olmaz ki dedim kızım. Bu buğdaydan <laughs> çok günler gördüm. Ondan geri yapıştım Nuri amcaya. Hadi bakalım düğününe. Fatmacık doğru bir suya geldi. La vermezlerse dedim vallahi çalar giderim. Ne yapacaklar bana? Boduklara dombay gütbü geliyor. Dombaylar dursun. Tuttumsa da atarım gitsin. Dinlemeyin, gençlik bu. Çok günler gördüm. Ama çok severdim bak. Burayı böyle, burayı da bu evi yaptırdı bu. Ben orada hem çalışıyorum hem bu evi yapıyorum. Kolay değil. Burada eski 18 metre bir ev vardı. Verseli. Hemen bir o zaman belediye başkanı yoktu böyle. Şey vardı, götürdüm Tapu Kadastro Müdürünü. Bir kıymet biçtirdim. Depremde de direk kaydıydım biraz. Eve bir gün hak sahiplerine dedi bak hiçbiriniz gelmeyeceksiniz. Evin kıymetini biçti. O zamanın parasıyla hep haramiden çekmişler bu evin şeyini, ağacını. Koca delmiş derlermiş dedeme bile. Delirdi adam hep meşe öz. 18 metre böyle, 14 metre de buna yukarı. Herkese dedim bak, herkes hakkını alacak. Neyse bir kıymet biçti, o zamanın parası çok değerli. 1500 lira, 2000 lira bir kıymet biçti. Herkesin parasını vereceğim dedim. Hiç ne düşüyorsa istersin.
İşte öyle günler geçti şey. Gayrı Nuri amcayı İdris biraz eziyet yapıyor. Fatmacık da çoraktan, nenesi çoraklı ya. O adam bir peylemi gibi bir şey oluyor. Seni ben çorakları yedirmeyeyim dedim, anladım. <laughs> Ben işte işi yaptım. Eğer vermilerdin, bu Topal bir de adamıydın. Nuri amcanın ekim biçerdik biz. Hep onların çaya gelin işini biz yapardık. Ondan kere gide gele gayrı sözü aldık. Anladın mı? Kaçta evlendik ya, hesap et işte. 20 yaşımda evlendim, şimdi 92 yaş. Ya değil mi? Herkes de maşallah diyor. Öyle çalışıyor gene. Kendim evi de beceriyen, yemeği de beceriyen, 25 tane darım var. 4 de olan işte İbrahim en büyükleri. Bir de okuttum onları, Recep'i filan hep ben okuttum, ayırmadım hiç. Onlar beraber Raif Hoca'da okudular, şeyde, İmam Hatip'te. Bir lokanta gösterdim. Buradan ama fazla yemen dedim, beni borca koyma. Evde yapıyor. O girin çorba morba idare edin işte. Öylelikle o bu şeye gitti, onu Mükerrem yenge şeye yolladı rahmetli. Anladın mı? İzmir işe gidince ben dedi okumayacağım dedi. Ne yapacaksın sen İbrahim? Okumayacağım da la bunca emek çektim. Ben aşçı olacağım. Ben aşçı olacaksan benim gibi kahraman aşçısı olma dedim bak. Hilton'da benim adamım var. Çok dikkatli olacağım. Orada böyle millet sıraya girmiş. Adam koyacağım diye. O da benim şef de iyi adamımdı. Tanıyordum eskiden. Ya Mehmet Bey bu çocuk dedi. Sen onu görersin bak dedi. O çok kafalıdır. Orada bir senenin içinde herif geldi. Bana teşekkür etti. Hakikat dedi ya. Bütün şeyi teslim ettim dedi. O Hilton'da işte yemek veriyor. Geliyor Amerika'ya da gitmesine müsaade etmedi. Oraya illa alacağız diyor. Bu aşçı başını götüreceğim diyor. Kaç lira alırsa alsın. İlle yolla la oğlum. Burada alıyorum işte parayı dedim. Şef adamsın ya. Ne yapacağım, paraya ihtiyacımız mı var? Ben de çalışıyorum. Bir de düğün yaptım iki takım davulla. Babam da zembelek falan yapıverdi valla. İki takım davulu götürdüm. Vurun bakalım. Burada tabanca var, her şey var, at. Yakışıklı delikanlıyım. Baksana resimlerime. Şimdi bu bizi burada yiyen adama benziyor ama.
İşte böyle. Fatma yenge, ya ben çocuklara gideceğim dedi. Birinde hiçbir şey yok. Çocukları görmeden duramayan dedi. Ben de kıyamayan ona. Çok da güzel, yakışıklı, cesur, öyle cımbık insan değil. Biliyor musun İdris kaynamı da çok severdim Rab. İlle çok oynayan derdim bana. Benim içimden geliyor. Sen oynayasam bir şey mi yapıyorsun dedim yani. Kimseye, herkes beğeniyor. Her düğüne de gelirdim. Her düğüne gelirdim. Ya şeye Ankara'ya hasta olmadı. O zaman hasta yok. Bir şey ettiler falan. İşte orada gitme gayrı beni de alacaklar. Ya buradan bir gittim karısız benim karımı buraya nereye götür? Ben ev köy yaptım dedim ya. Yolumuzun orada. Ben ona kıyamadım da yolladım dedim. Hadi bakalım düşürme. Oradan aldım geldim. Öyle mazilerim vardı. Gurbette duracaksak gene dururuz dedim. Biraz çocuklar palazlansın. 4 tane oğlan. Bak hepsine de ekmek verdim. Hepsinin evi köyü var. Anladın mı? Vallahi kimse erkek adam gibi bu evi hep yaptırdı. Parayı şey diyen boynu kolayla oluyor mu? Bir usta o zaman alıyor. Para nerede o zaman? Ama bende içki yok, kumar yok. O huy yoktu. Ya o işte gitti. Hadi bakalım dedim, doğru. Yeter durduğum uşakların yanında ben gurbeti sevmeyeyim. 50 tane davarım var. Böyle meraklıyım da her şeye. Arı var, davar var. Deyip bir beni zaten biri. Anladım gider geldik. O da odun götür dedim. Götür bakalım. Lafı zaten yapılır mı dedim. Ben sana götür. Götürsen al paranı dedim. O kadar. He, aldım geldim. Aşı olman dedim ben. Aşı olman. Fatmacık ben hiç olmam dedi. Çünkü gavurdan ilaç alıyorlar. Gavur bizi ister mi? Şeyden işte neydi o aklıma gelmiyor. Onlardan ilaç alıyorlar. Herkes oldu. Uşaklar da olmadı ben olmayınca. Sonradan uşaklar da oluyor. Lan bir de baktım Erdoğan da oluyor. Aşı. Ya gayrı bizi de sıkıştırdılar. Buraya kadar geldi doktorlar filan. Ya bu yanlış oluyor bu iş dedim. İlacı şeyden alıyorsunuz. Bunun sonradan şeyi çıkar dedi. Bu yanıldım ben yani. Öyle şeyde çok şeydi. O onlardan değil. O işte burada hastalandı. Öyle tatlıyı çok severdi. Tatlıyı fazla yeme derdim. Hastalandı ama öyle hiç şey etmezdim yani. Ankara'ya yolladım işte biraz alam gidem dediler. Anladın mı?
Çok da bir gözü doğudu. Fatma dedim, bak ben şey demeyen anladın mı? Ben sana bir maaşı yatırın dedim, bankaya atıvin. Sen istediğin zaman al oradan dedim. İstediğin hiç şey etme yani, öyle öyle şeyimiz vardı. Çok zorluydun ama bana çok koydu. Ta unutamayan, işte resmi oraya koydum da yolumuz konuşmaya öyle bakıyorum elime. Sana dedim bir altın alacağım, altınları vardı, samanlık yaptıracağım, para yok. Evi yaptık. Ya hayvan var, davar var, sığır var. Babam, annem. İkisi de kucamda öldü. Anam kanser oldu. Babam da bacağından eskiden verem hastalığı vardı. Ona yakalandı. Ta Kastamonulara götürdüm. Şey ettim. İşte onlar da gidince gayrı. Ama ikisi de kucamda öldü. Anam da babam da. Her evlada bu müyesser olmaz. He. Cavit Sökmen doktorları hep tanırdım ben eskiden. Şimdikiler doktor mu? Böyle diplomat, Milliyet Gazetesi müdürü. Orada çalıştım da yanıma <laughs> İli Hanım'ını al gel dedi. Onu da alan burayı dedi. Olmaz dedim, köyde babam gel var. Böyle çok şey Cavit Sökmen'e götürdüm. En birinci doktor. Şeyde, fakültede, Abidin Paşa şeyinde bir baktı, çekti. Sana bir şey diyeceğim dedi. Anamı bile kurtaramadım. Bu ne yaşarsa dedi. Üzmen ananı dedi. İşte Topalaylı bir öldü, arkasından da öldü. İlaçları falan yazmadı. Ana, kurtarsam anamı kurtaracaktım dedi. Kurtaramadım dedi. Çok şeyler oldu. Böyle işte. Gidiyen alıyorlar, durgumayarlar benim. 2 gün duramadım. Ya dünya başıma yıkılıyor benim. Bura aklıma geliyor, köpeğim var, şeyim var, her şeyim dört dörtlük. Ben dedim, ya yapma gitme baba, kışın karda ne gideceksin? Ben dedim, odun da götürdürün. Götür de yani Eyüp'e, Ali'ye, yığıyorlar buraya odunu, Gökçeağaç odunu. Kestiriyen para var, nasıl olsa var.
Yok mu diyecek şimdi? Para her şeyi yapıyor. Ama öyle ben yakışık delikanlıydım ya. Kendimi öyle harap etmezdim. Tabanca belimde böyle her düğüne geldim. 5 metre şey takardım, kim olursa olsun. Köçeklere talim ettirirdim valla. Bir sorsan sen beni İdris filan çok severlerdi. Anladın mı? Gençlere şimdikiler gidiyorlar işte orada bir karı alıyor da iki kere konuşmadan bırakıp kaçıyor karı. Ne diyeceksin buna? <laughs> Nerede bulacak böyle şeyi? Yok işte şimdi ta doğuluya baksana da her gün bu dine yani televizyonu takip ederim ben. Fatmacığımı hiç karıştırmayacaksınız dedim o uşaklara. Ben onun her şeyini şimdi iki tane Recep'le konuştum. Kesebilir mi dedim yani olur. Olmaz olur mu dedi ya. Bir tane ona kurban alacağım. Şimdi var yok ama Orhan da var. Hem de Mernos cinsi. İki tane koç alacağım. Birini onun kun dedi hep daha otururum ben dedi. Recep çok sever beni. <laughs> Recep o. Onlara üstü filan hep fotosu filan hep ona ben verdim. O nereden? Öyle. Kızı da verdim. Mükerrem yenge çok severdim. İlle Mehmet alacın Cemil'i. Tamam dedim ya. Alacıysan verdim. Anladın mı? Onları kurtardım. Onu bir yer açmışlar. Üst katta şey açılı mı? İş yapamadılar. Batırmışlar. Gelen yiye yemeği, giden la bura şey mi dedim. Böyle bir şey olur mu? O kayınpeder midir, bu dayı mıdır? Ondan kere iflas ediyorlar. Herif de orada harcanan parayı üst katta, üst katta hem lokanta olmaz dedi. Bu binde bir gelen olur. La baktım üstü de işte cip alıyor, araba alıyor o zaman anladım mı? Dümüşüyü de. Satacın da işte şunu yapacın da bana da diyemeye bir şey. Anladın mı? Ondan sonra lan kaç lira bunu borcun sen dedim, onu söyle bana. Siz bu işten kaç? Otelde de benim küçük oğlan çalışıyor. Hemen dedim al bunun yanına, bu damadı adam et bunu dedim. Anladın mı? Bak onun yanında adam oldu, ondan geri de şimdi Amerika'da. Kızı da verdim. Kim yapar bunu? Bak ta karyolası filan, şu hale bak sen dedim, şu hale bak. Şu emeklerine bak, ağlayan. Burada yatardın o, ben de burada vardım böyle bir oraya aldım ölünce. Burada ölüsü yattı bir gece. Doldu bu ev üst katla, her yer doldu. Şunu bak, bayrak bile takardı. Çok zorluydu. Burada yatardık, ikimiz de yatardık.
Şunlara bak, şu dolaplara, ayakkabılıklara. İşte bu evi hep kendim boyadım ha. Kimsenin, hep alnımın teri böyle. Baksana, ta bozdular düzenleri. Ya şöyle bir bak bak. Görüyor musun? Bu evi böyle kendim boyadım. Öyle bir de delikanlıydım ben yani. Şehirde bile yoktum böyle şey. Odaları hep göstereceğim. O yedek, bu perdeler. Bunlar kaç senelik biliyor musun? Bak banyolara, abdestliklere. Ben aşağıda yatıyordum Fatmacığım. O benim meyve, her taraf meyvedir. Şuraya bak Fatmacığım emekleri. Hep dağda bunlar yatak yorganla çok tutuluydu. İdris'in kızı. Çok şeydin yani. Ya. Bu halıları deprem oldu işte o zaman da hemen gittim. Adamı ölçtüm, parsel olacak. Geleceğim ölçeceğim dedim. Halıların parasını ben tık tak vereceğim sana dedim. Öyle yaptırdım bak. Ben bir mevlüt'te her sene hoca alırdım ben. Gene de alayan ya. Sizi de okurum ben, gelirsiniz. Anladın mı? Gel. Şöyle bak. Şu maraka bak sen bende ya. Kırdılar geçidi şu. Bunları kim yaptı da? Şunu bak. Banyolar böyle özel. Anladın mı? Lüküsler, şeyler. Ey, davul bile vardı. Amerika'dan şey istediydi. Vallahi küçük geldim, davulu aldım Fayyum Köçek'ten. La bir tane yapsan dedim, ne lazım? Ona ben çok oynarım ha, köçekleri bile bastırırım. Şimdi bak ya, sen ne konuşuyorsun ya? Yedek halılar var, her şey var. Burası sedir 11 metre. Sonra benim dikme çok diktim ben. Ne elma oldu bu sene, ne elma. Kamyonlarla götürdüler şeyi Ankara'ya şeyi uşaklar. Tuttum Bismillahirrahmanirrahim giriş. Aynalara kala burada bakar kendine. Ondan geri bir yere gidecekler. Baksana. Hep Ankara'dan götürdüm bu şeyleri ben. Öyle abi ben. Vallahi böyle. Hiç evin altına dam koydurmadım. Hep bunlar yıktılar. Dam yapacağız diyorlar. La ben damı istemeyen dedim. Damı ben dışarı yaparım. Hiç evden evine ne alakası yoktu. Davar ahırı var 11 metre. Boklu ayrıdır. Ben öyle adamdım işte ama iyi bari bana özledim ama.
Ama her şey yalan oluyor. Hiçbir şeyim olmasa da garip olsa. Ama gene düşünüyor ne bileyim. Olandan aldı mıdın? İşte bu şey çıktı ya, kolera çıktı ki nane. Ya olan mı olmayan mı derken adam kuzu, kuzunun lafı mı oldu dayı dedim, davar var. Sana keseriz. Tamam, vallahi keseceksin, arkadaşlarını da götür. Ben de sana şu evi verdim dedi. Hem de kaç? 40 bin lira. Ya hemen alsana şeyini. Ben bir tane gidemedim. Bir kar yağdı o sene doldu. Anladın. Tabii bir traktör daha var. Geçemiyoruz, gidemiyoruz. Dört çekeridin o da. Kız gibi ta bugün almış gibi. Rehberlik de yapmayan şimdi. Baksana her şeyim vardı. Her takımım. Bahçeyi yapıyan bu sene sürüvemediler. Vallahi otu yonuyan anasını satın arılarda. Ev gibidir benim her yer. Romuklar bir traktör vardı geçemiyoruz dedi. Buradan Fatmacık sattı. Dört çekeridi. Hep görüyor musun kovanları? 50-60 arı vardım ben de. Hep takarım böyle ben peteklerini bilen hep böyle tertemiz. Merdivenler. Ben bak hasta adamım yani böyle tırpanım hiçbir yere gitmem. İşte böyle açıyorum. Bura 10 metre arıları görüyor musun? Deli oluyorlar ama. Görüyor musun maşallah? Daha eti yanda da var. Ev gibidir onların, herkes yaşar. Böyle tel çektirdim tekrar üstünden. Yükselttim arı şey giremiyor. Sokarlar sizi. Oğul çıkacak, oğul. Ben bal olursa ayırın size. Laf yok yani. Hiç. Ben öyle bir adam. Nasıl çalışıyor bak araba. Öyle ben çok şey demem. Bir bakımını yaparım. Ama işte karı ölünce. Fatmacık bunu bir bostan yapardım. Burada domates, biber bunları hep ben yaptım. Bak gene de bitiyor. Bak su şeyi de var orada. Eyüp de gördüm ben o zaman. La ben de alacağım dedim. O bana aldı. Kaynar su akar. Her daim. Gayrı ben gitmem. Hanımım da burada. Arılar etti gideceğiz ama sokağa diye korkuyor seni. İşi öyle. Sokarlar. Bak bunlar doğru bu da mı derim şeyden. Çok sevdim ben sizi. Allah sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.